De verelim sana. Seramik üstüne oturuyorsun da. Sen de mi ucuz seramik istiyorsun? Birazcık lira vereyim mi sana? 5 lira. Bahşiş.
Bahşiş mi?
Anneme veriyorum biraz. <laughs>
Senin paçını yerim ya.
Çoktan yedim ben.
Hmm.
Ay ay beni yaladı.
<laughs>
Beni öptü.
Kedilerim beni böyle görse annelikten reddeder.
Ah.
Senin patilerini yerim.
Sence aşağı nasıl gidecek bu?
Aa, Allah düşüyorum.
Aşağı indirelim mi?
İner iner o. Bırakırsak iner o da. <laughs> Bak inecek şimdi. Umarız.
Kızım elinden geçemiyor. Esir oldu. Hadi gidelim.
Nepet unlocked.
Gel seni kucağıma alacağım.
Hem de Minecraft mı oynuyor?
<laughs> Best friends forever değil
Oo.
You have now a cat in your
mi?
Tamam yeter.
pocket.
Ne ya?
Hadi gidelim.
Dur gideyim de altına kaldım.
Dur bir saniye. Pazartesi günleri kapalıyız. <laughs> Pazartesi günleri kapalıyız.
İnanmıyorum.
Bilmiyor muydun bunu?
Hayır.
Boşu boşuna gel.
Havda.
Çiğ köfte yemek istemiyorum.
Ben de.
Tuna gıda nedir ya?
Ne yazık ki bugün pide yok. <laughs> Sorulacak çok soru var. O televizyon niye orada? Gerçekten. Gerçekten de o televizyon niye orada? Niye burada bu? Nasılsın Moody? Görmeyeli uzun süre oldu. Hadi iyi günler. Görüşürüz. Moody. Alo. İyi. Kaplumbağa parkurdan geri gidiyor. Allah düşüyorum. Şimdi bir domuz var. Niye? Herkes nasıl böyle şeyler olabiliyor? Ve domuz TP mi atıyor? Anasını satayım. Peki ben Gamer'a bakacağım. Kaplumbağanın ismi Gamer. Gamer kaplumbağa.
Hap çekiyorum ama işlemiyor, biliyor musun?
Oğlum sen nasıl uçuyorsun? Kaplumbağa uçuyor.
Evet.
Kaplumbağa düştü.
O aslında bir şey değil. Oyuncuların petleri.
He, ben de aa yeni anlıyorum niye. Aa, tamam. Oyuncu diyorum ben de, oyuncunun kendisi öyle ama ben zaten oyuncuların hepsi kapalı.